Merhaba, kaza yaptım nokta com İş Geliştirme Direktörü Nehir Ölmez. Biz uzun yıllardır sigorta sektöründe yazılım üreten şirketiz. Sigortada sıkıntılı gördüğümüz bir noktaya çözüm getirmeye çalışıyoruz. Düşünün, yolda aracınızla gidiyorsunuz, pat diye kaza geçirdiniz ve o anda bütün bildiklerinizi unutuyorsunuz. Görmüşsünüzdür, kaza anında insanların ellerinde telefon, bir yerlerden yardım almaya çalışırlar. Ama kimden? Sigorta şirketinden mi, acenteden mi, eşinizden mi, dostunuzdan mı? Bunların hiçbiri kaza yaptım nokta com'un vereceği hizmeti veremez. Kaza yaptım nokta com siz ve eşyalarınızı kaza yerinden alır, gideceğiniz yere bırakır. Poliçenizde olmasa dahi çe-, çekici tedarik eder. Kaza yerinde çekmiş olduğunuz fotoğrafları yapay zeka yardımı ile analiz eder, hasarınızı elektronik olarak hesaplar ve bunu en uygun servisi bulur. Anlaşmalı hukuk ofisleri ile süreç boyunca size hukuksal, hukuksal destek verir. Ve bütün bu süreci geliştirmiş olduğu yazılım sayesinde dijital olarak takip etmenizi sağlar. Bugün beş bine yakın kullanıcımız var. beş yüz bin dolarlık bir yatırım arıyoruz. Çoğunluğunu pazarlamaya harcayacağımız bu yatırım ile kullanıcı sayımızı yüz binin üzerine çıkartmayı ve şirket değerimizi de yirmi sekiz kat arttırmayı hedefliyoruz. Detayları görüşmek üzere, sizleri standımıza bekliyoruz.